Herkesin bir yuvası var şu hayatta. Bizimki de çukur. Burası sadece bir mahalle değil, bir alemin adıdır. Çukuru İstanbul'da sanırlar ama bilmezler. İstanbul çukurdadır. Herkes bir gün mutlaka çukura geri döner.
Burası Koçovalıların mahallesi. Burası benim mahallem.
Aile her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın. Hiç kimse değilsin ailen arkanda değilse. Onlar senin ellerin, kolların, bacakların, ayakların. Onlar vurur tekmeyi. Tetiği onlar çeker. Sen sanırsın ben vurdum, ben çektim.
Çukurun da, Koçovalıların da kralı artık benim.
Ailen seni gerektiğinde korur. Sen de aileni gerektiğinde korursun.
Çukur final bölümüyle Pazartesi Show T V'de.